Arkadaşlar bugün hepinizle yeni e, taş adasına devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aslında başkanlık binası yapacağım demiştim diğer bölümde. Ama arkadaşlar böyle taş şeklinde bir bina yapacağım. Taş adasının sembolü olacak. Şuraya da şöyle kuzeyle başkan binalık binasını yapacağım arkadaşlar. Konuştuk kuzeyle. Aslında arkadaşlar sembolü bu olsun, heykeli bu olsun. Bunu da başka bir bina yaparız. Bence güzel olur. Veya baş, belki bu başkanlık binası olur ama ben kuzeyle yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar bu iki kısma kapı gelecek. Arkadaşlar ben bu kısmı e, video dışı yaptım. Arkadaşlar yapmayacağım diyorum. Ama arkadaşlar yapmam gerekiyor. Öyle. Diğerleri daha şey çıkıyor. O yüzden yaptım arkadaşlar. Bazen de oluyor öyle. Arkadaşlar en gıcık olduğum şey biraz daha taşım bitecek. Yine toplamam gerekecek. Arkadaşlar şunları şöyle birleştireceğim. Ha tamam altmış üç. Arkadaşlar bir tane daha taş ol. Arkadaşlar bir tane daha taş olsa bir stage oluyordu. Hatta bir stage'le yani yapılacak bir iş değil. Bir stage'le bir taraf bile zar zor yapılır. Arkadaşlar yükseklik korkum var. Aa, çok yüksek. Hayır. Oh, bir kalbim kaldı. Nasıl? Arkadaşlar inanamıyorum da şimdi. Neyse arkadaşlar hemen şöyle doldurayım. Arkadaşlar şunun iyi yanı da şu. Sesim değişti ne oldu? Ha arkadaşlar bunun iyi yanı da ne diyordum? Ha, bunun iyi yanı da şu arkadaşlar. Diyelim ki çok yani büyük bir şey olmuyor düşerse, çünkü yanından devam edeceksin sonuçta. Yani o yüzden o kadar da büyük bir şey. Arkadaşlar bu arada belki bu bile başkanlık binası olabilirdi. Arkadaşlar çok korkuyorum. Yine yanlış yaptım. Neyse. Doğru yaptım aslında. Öyle yanlış yapmadım. Arkadaşlar belki bu videoda yapamayacağım. Evet arkadaşlar ben ölüp hemen geliyorum. Aa, Arkadaşlar öldüm. Şimdi tekrar doğdum. Arkadaşlar e, hep bütün taşı bugün bitiremem bence bütün bu şeyi. Hatta bitiremeyeceğim yüzde yüz ortada. Da neyse arkadaşlar, elimden gelen ne kadar çabalayacağım. Yani elimden gelen kadar bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle çok kötü şey yaptım. Neyse arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı tamam. Arkadaşlar taş, kaz, taş kazacağım. Bugün sadece iki tarafını daha yapacağım. Evet arkadaşlar. Bir tarafını daha yapacağım. Sonra videoyu bitiririm herhalde. Arkadaşlar hemen şöyle kazmamı alayım da kazmam burada değil. Arkadaşlar kazmam yok. Acilen kazma yapmak, yapmam gerekiyor. Arkadaşlar ya. Of. Taşı nasıl kazacağım şimdi? Arkadaşlar ben vallahi ha, tahta kazma yapayım bir. Tahtam da yok. İnanamıyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle hemen toplayayım birkaç tane. Arkadaşlar iki odun toplayacağım. Ondan sonrası kolay zaten. İkincisi ne? Şuraya gitmiş. Tamam arkadaşlar hemen şöyle yapıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Kaz, taş kazmayı birazdan yapacağım. Arkadaşlar yokmuş. Bedava çubuk var zaten. Arkadaşlar belki bu binayı Ece, Yusuf veya Kuzey'le de bitirebilirim. Yani bu videoda bitiremeyeceğim yüzde yüz kesinleşti. Tek başıma çünkü yani bayağı zor. Neyse arka arkadaşlar. Neyse arkadaşlar boşverin. Ee, şimdi burayı bitiremeyeceğim netleşti de. Neyse arkadaşlar şimdi hemen ya niye olmadı ha? Ya arkadaşlar hemen şöyle yukarı çıkıyorum ha. Tamam şimdi oldu, bir daha aşağı iniyorum. Çok yanlış bir şey yaptım. Tamam çalışma masamdan şimdi kazmamı yapayım. Yap bir tane. Tamam arkadaşlar şimdi bol bol taş toplayacağım. Arkadaşlar hemen şuralardan şöyle topluyorum taş. Tamamdır arkadaşlar şimdi taş kazma yapacağım.
Arkadaşlar yaz, yaptım şimdi. Taşları topluyorum. Şuradan hemen toplamaya başladım arkadaşlar. Şöyle düzeniyle topluyorum arkadaşlar. Öyle saçma sapan toplamıyorum. Kare bırakmıyorum. Düzenli düzenli topluyorum arkadaşlar. Ben de niye söyle. Doğayı bozamıyorum. Daha güzel artık. Olduğu gibi daha iyi bence. Neyse arkadaşlar ne, ne boş yaptım. Şimdi hemen toplayayım şunları. Çok boş yaptım gerçekten. Arkadaşlar hemen şöyle topluyorum. Diğer taraftan da toplayacağım. Arkadaşlar kazman kırılırsa vallahi çok kötü olur ya. Şöyle hemen şuraları da kırayım. Arkadaşlar vallahi bayağı fazla yapmam gerekecek. Çünkü bitmiyor, bitmek bilmiyor. Arkadaşlar veya bu videoda sadece taş kazarım. Ee, diğer videoda T harfini yaparım. Evet arkadaşlar öyle yapacağım. Arkadaşlar bu arada abone olup like, e, videoya like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı da unutmayın. İkisini de yapın arkadaşlar. Hep. Şöyle hemen topluyorum. Arkadaşlar bayağı uzun sürecek vallahi ya. Şimdi uyuyacağım. Ha bir siteç olmuş güzel. Arkadaşlar hemen şöyle toplamam gerekiyor. Arkadaşlar bayağı vallahi bu video bayağı vallahi bu videoda bitiremeyeceğim netleşti. Arkadaşlar çok e, bir dört stage hatta arkadaşlar bir beş stage e, taş toplayayım. Ondan sonra e, şey hep beş stage taş topladıktan sonra bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü böyle olmaz. Diğerleriyle falan T harfini yaparım. Zaten birazını yaptım. Güzel oldu. Birkaç değişimi de hallederiz arkadaşlar. Sonra bize kal kalır diğerleri. Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi yapacağım. Seri seri seriyi bitirmemek için de bayağı uğraşacağım arkadaşlar.
İlk serimiz Taş Adası çünkü. İlk survival serimiz Taş Adası. Ya bunu bitirmemek için bayağı uğraşacağım. İnşallah tek de bu kalır. İkinci seri falan olmasını istemiyorum. Burayı büyütmek istiyorum. İnşallah yaparız. Arkadaşlar ama niyeyse çok küçük küçük binalar yapıyorlar. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Hep taşla bir şeyler yapıyoruz değil mi? Arkadaşlar benim aklımda da şey var. Böyle taş üreten, taş üreten bir tane makine yapsak nasıl olur acaba? Böyle hep taş fabrikası gibi. Veya tahta fabrikası. Böyle odunları falan kesse. Veya arkadaşlar baş, başkan olunca başkanlık seçimleri falan yaparız. Başkan olunca e, şey yaparız. E, böyle herkesin gününde çalışma çalışma saatleri olmalı. Arkadaşlar kömür buldum. Kömür önemli. Tazma, kazmam da kırıldı. Arkadaşlar en azından ta tahta kazmam var. Tahta kazma bizi yarı yolda bırakmadı. Arkadaşlar kömürler ne kadar çok varmış. Arkadaşlar topla to kaz kaz bitmiyor ya. Daha ne kadar kazacağım? Ha, bu tarafa doğru son, şimdi şu taraflar var. Arkadaşlar kömüre o kadar gerek yok da ben ne de alıyorum. Ya günün birinde ihtiyaç olursa ne olacak? Arkadaşlar ben her şeyi evimde depolayacağım bir yüzden. Tamamdır arkadaşlar. Burada madenci bir yer oldu. Arkadaşlar şu ağaç da bir garip gözüktü. Böyle. Neyse arkadaşlar. Şöyle Ege'nin Max ev. Arkadaşlar ben oyuya yapması birazcık değişik oldu. Hadi oyuya yapma olarak güzel de niye oyuya yaptığını bilmiyorum. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bir tane daha taş kazma yapalım.
Arkadaşlar hemen şöyle çubuk yap. Yani çubuk dediğime bakmayın. Şunlarını da yap. İki tane yapıyorum arkadaşlar çünkü e, şey bay, e, bayağı kazıyoruz, kırılıyor falan. Beş siteç daha çok var. O yüzden de zaten beş tane yaptım da arkadaşlar. Aslında şurada kömürler var. Kömürlerle birleştirsem bayağı oluyor. Net ve net bayağı oluyor. Neyse arkadaşlar, şu kazmayı şöyle şuraya bırakıyorum. Arkadaşlar kazmaya devam. Taş kazma, kazmaya devam. Neyse arkadaşlar, bayağı uğraştıracak, bayağı bir uzun sürecek video. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şurada kömürü sonra kazacağım. Arkadaşlar şunları da şuraya bırak. Arkadaşlar hemen şöyle kazıyorum. Arkadaşlar bayağı uzun sürecek vallahi. beş stek yapmayı hedefledim de. Artık yapacak bir şey yok, kazacağız. Önemli arkadaşlar. Burada en önemli şey bir tahta bir de taş, o kadar. Başka hiçbir şey önemli değil. E bir de elmaslar falan değerli. Başka hiçbir şey önemli değil çünkü binayı sadece e, şey, o, o şeyde yapıyoruz. Ne için yapıyoruz? Gelişmek için. Nasıl gelişiyoruz? Taş ve odunla. Niye? Çünkü buranın şeyi yani taş adası, adı üstünde taş. Bir de odunlarda evleri falan yapıyoruz. Hatta bazı binaları taşla yapıyoruz. Ama arkadaşlar yakın zamanda bazı başka malzemeleri kullanmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Yani sadece taş ve tahtayla herhalde olmaz. Ama şu ana kadar bütün binalarımız arkadaşlar taş ve tahtayla. O yüzden başka binalarla da, ay başka e, şeylerle de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kazmamın bu arada kırılmasına bayağı az kaldı. Arkadaşlar üç stage oldu. Yani şey şey yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş hedefe yaklaşıyoruz. beş stage olduğunda zaten, hatta arkadaşlar on stage mi yapsak? Yok, yedi stage iyi. yedi stage yeter bence arkadaşlar. Şu ana kadar şey olduysa sohbet ederiz o zamana kadar zaten.
Arkadaşlar bence herkes videonun on dakikasına taş toplamaya ayarlasın. Süresini falan kursun böyle. Herkes de olarak. Böyle videonun her dakikalarını ayarlasın bence. Güzel olur çünkü. Her on dakikasına taş veya tahta kazar. Yani bence güzel olur şey olarak. Arkadaşlar şunları da kazayım şöyle. Yani ne kadar yapabiliyorsak öyle zor e, böyle bir sınır olması değil de ne kadar yapabiliyorsan on dakikada. Arkadaşlar ama ben bunu on dakika değil de bütün videoyu buna harcayacağım. Çünkü yani başka yapacak bir iş çok bulamadım. Taş şeyini başka başka şey, e, Yusuflarla falan yapacağım. Arkadaşlar şöyle hemen kırıyorum. Şöyle hemen topluyorum. Her, her şeyi toplayacağım arkadaşlar. Hiç bırakmayacağım. Yani her şey derken bazı kısım arkadaşlar kazmam kırıldı ama ne oldu, yedek kazmam var. Arkadaşlar bu arada iki kazmada yeni bir şey düşürdü. Böyle olmaz yani, o yüzden iki kazma kırılana kadar da yani bir tanesi kırıldı, diğeri de kırılana kadar kazacağım. Arkadaşlar bu bir, bir stack bir stack değil hatta. Bu iki stack yaptıysa bu da iki stack yapar. O zaman toplam kaç stack oluyor? dört stack'imiz var. iki stack daha altı stack oluyor. altı stack daha. altı stack bence uygun arkadaşlar. Sonuçta diğerleri de toplar. Diğerleriyle de birleştiririz. Ve tata ortaya çıkar. Arkadaşlar burayı şöyle bir desen olarak yapacağım. Doğa desenini. Tamam, burayı böyle yapacağım. Hatta şurada kaz. Tamam arkadaşlar, burası böyle kalsın. Şuraları kazayım şöyle. Arkadaşlar şöyle doğasıyla bayağı bir uygun bir şekilde yapıyorum. Yani şey yapıyorum böyle değişik değişik falan. Arkadaşlar hemen şunları da şöyle kırıyorum. Şunu da kırdık mı tamam. Kaç stack daha kırıl daha kazmanın kırılmasına çok varmış. Arkadaşlar doğanın görüntüsünü bozmamak adına şuradan yapacağım. Açlığım da çok az zaten. Şuraları kıracağım. Arkadaşlar beş siteye çok az kaldı.
beş yani kazma kırılana kadar elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar beş stack dedik ilk başta. İlk başta beş stack demiştik. Acaba kaç stack yapacağız? Bence bir altı stack dayanır arkadaşlar bu kazma. Bak beş stack oldu bile. Aa, olmamış. Ha şurada. Tamam arkadaşlar beş stack oldu bile. Şimdi altı stack yap yapar bence bu kazma. Sana güveniyorum kazma, yaparsın. Arkadaşlar acilen uyumam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada Kuzey yatağı ben yaptım. O yüzden Kuzey bana bir şey borçlu. Yani şu yatağı ona ben verdim. Sarı yatağı. Onun da en sevdiği renk sarı veya mavi, tam hatırlamıyorum. Siyah da olabilir. Arkadaşlar samanını aldım valla. Onunla ekmek mi ne yaparım. Arkadaşlar şunu ben anlamıyorum. Yani niye evimin içinde zombi ve creeper var? E niye? Üf, öldüm bakın arkadaşlar ya. Niye var? Niye? Anlamıyorum ki. Neyse en azından açlığım fullendi. Amacı da zaten açlığımı fullemek. Arkadaşlar öldürdüm. Ya arkadaşlar bunla, bu benim şeyimi giymiş. Yuu yuu sana iskelet. Yandan orada. Yes işte bu. Kazmam burada mı? Yes burada da. Kırılmasına da bayağı az kaldı zaten. Neyse arkadaşlar şunları hemen şöyle depoluyorum. Bir kalbim var. Yemin billah bir kalbim var. Arkadaşlar direkt şöyle şöyle depoluyorum, olmuyor zaten. Şu kalsın. Şu benim zaten.
Arkadaşlar kuzeye yatak yaptığım için şimdi odada e, ekmek yapacağım. Onun buğdayından da kendime ekmek yapacağım. Çünkü ben ona şey yapmıştım zaten. Al bir buğdayı kaldı, onu da geri koyacağım. Arkadaşlar şey, ekmek aslında açlığı gidersin diye yapmıştım ama gereksiz oldu da. Onun bir buğdayını da geri koyacağım da zaten o buğdayı hiçbir şey yapmamış ki, öyle duruyor. Şurada öylesine duruyor. Al ekmek. Ya da versem mi? Kalsın hadi. Ne yapacak çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Kuzeyi sorgulamaya değmez şimdi. Acaba kazmam ne zaman kırılacak arkadaşlar? Ben onu merak ediyorum. Kazma kırılınca videoyu bitireceğim. Kırıldı mı? Kırılmasına çok az kaldı arkadaşlar. Siz de bakın. Kazmam kırılınca çünkü videoyu bitiriyorum. Allah arkadaşlar suya düştü. Acil çık. Tamam arkadaşlar çıktı. Şunları da kaz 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 kaz. Hala kırılmadı ya. Arkadaşlar doğanın görünüşü ya da burada kırılmaz, bozulmaz. Arkadaşlar bir türlü kırılmıyor ya. Yine düştü. Düştü düştü. Çık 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 çık. Acil çık. Lazım, tamam çıktı. Güzel. Şunu da kır. Ya arkadaşlar bir türlü bitmiyor. Şurada kır ve bitsin diyecektim, bitmedi. Acaba ne zaman kırılacak? Çok merak ediyorum. Bu sonuncu olsun. Olmadı. Ve sonuncu mu geliyor? Gelmedi. Bu çakılmış. Arkadaşlar yine yanıldım.
Sonuncu mu geliyor diyor. Sonuncu mu geliyor? Geldi. Yes, sonuncu taşı da aldım. altı stack, altı stack beş taş oldu. Arkadaşlar altı stack oldu. Daha bir şey beklemeyin benden. altı stack beş tane taş yaptım. Arkadaşlar yani daha ne yapabilirdim onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bina yapacaktım, yapamadım. Nerede kaldı? Neyse arkadaşlar, şuraya da başka bir binası yaparız. Şuraya fabrika yapmayı düşünüyorum. Veya şu yok. Aa arkadaşlar, veya şuraya da fabrika yapabiliriz belki. Ve arkadaşlar şuradan şöyle bir köprü bağlarız. Gelinir böyle köprüyle karşı adaya geçilir falan. Arkadaşlar bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz.